İstiyorum. Hocam bize Diş Hekimler Haftası ile ilgili Urfa'daki yapılacak faaliyetlerden, e, geçmişte yaptığınız çalışmalardan ve bugüne kadar e, yapılan çalışmalar hakkında bize biraz bilgi verirseniz.
Evet. Genelde e, bin dokuz yüz seksen altıdan beri e, Diş Hekimler Birliği kuruldu. Yani Tabipler Odası'yla beraber olan Diş Hekimler Birliği ayrılarak kendi başına bir oda, bir birlik oluşturdu. Bu oluşturma tarihi nedeniyle yirmi iki Kasım'a denk geldi ve bu yirmi iki Kasım'dan haftası tamamıyla Diş Hekimler Haftası diye kutlanmakta ve e, halen devam etmekteyiz. Şimdi e, buradaki yirmi iki Kasım'ın özellikle e, Diş Hekimler Haftası olması nedeniyle gerek e, kendi mesleki sorunlarımızı, gerek de kendi mesleği e, durumu halka açıklatmak, aydınlatmak ve bilgilendirmektir. E, ve e, başlı başına bir e, ayrı bir branş olduğu için bu mesleğimizin daha ileriye gitmesi için çeşitli çalışmalar yapmak amacıyla bu tür faaliyetleri yapıyoruz. Biz de e, Şanlıurfa olarak bizim e, Diş Hekimler Odası Antep'e bağlıdır. Yani e, sayı itibariyle biz Urfa, e, Maraş, Kilis ve Gaziantep olmak üzere bir oda teşkil etmektedir. Bizim de e, Urfa olarak temsilcimiz vardır.
Evet.
Bu temsilcilik e, devam etmekte. Şimdi burada e, yirmi iki Kasım'a denk gelen haftada özellikle daha çok halka yönelik, halkı bilgilendirmek, ağız ve diş sağlığı hakkında bilgi vermek en büyük amacımız bu. Bundan önceki yıllarda da yapılan çalışmalarımız daha çok buna yönelikti. Bu sene de aynı şeyi yaptık ve devam ediyoruz. Halen haftamız, hafta sonuna kadar bu tür çalışmamız devam edecektir. Şimdi bunun yanında kendi sorunlarımızı da tartışıyoruz, mesleki sorunlarımızı. Kendimizi daha belli bir e, mesleği açımızdan veya arkadaşlar ilişkileri açısından da bir araya geliyoruz bu hafta münasebetiyle. İşte balo düzenliyoruz, e, çeşitli bilimsel toplantı yapıyoruz. E, bu hafta bizim dolu bir hafta geçiyor bizim açımızdan.
Ben hemen değerli izleyicilerimize aktarmak istiyorum. Bizlere de sorularınızı üç yüz on altı yetmiş beş doksan yedi numaralı telefonlarımızdan konuyla ilgili sorularınızı, diş sağlığıyla ilgili sorularınızı iletebilirsiniz. Hocam, Urfa'daki diş hekimliği sayısı resmi olarak kaç kişi?
Evet, şimdi bizim e, Urfa, Şanlıurfa'ya kayıtlı olan, özellikle merkezde olan diş hekimi sayımız genelde kırk beştir. İlçeler dahil olmak üzere toplam elli yedi diş hekimi vardır. Tabii bu nüfus orantısına göre e, az bir sayıdır. Çünkü Urfa'mız ilçeler dahi e, son sayım nedeniyle bir buçuk milyonu geçmiştir. Yani biz bir hesaplama yaptığımız zaman e, hekim sayısına e, çok kişi düşmektedir nüfus oranına göre.
Bu Türkiye genelinde de böyle. Güneydoğu ve Doğu bölgesine e, nüfus oranına göre diş hekim sayısı genelde azdır. Yani yüzde yetmiş, e, Türkiye'deki diş hekim sayısına göre yüzde yetmiş daha çok batıya yönelmiş durumdadır. Tabii bunun bir sosyal entegrasyonu diyebiliriz, yani sosyal yönden diyebiliriz. İşte yörenin durumuna göre diyebiliriz. Ama e, bu daha çok Türkiye'deki diş hekim sayısı itibariyle daha çok kurumlarda sayısı azdır. Örneğin bizim merkezde ve ilçelerde e, kurumlarda çalışan e, diş hekim sayısı ile serbest çalışan diş hekim sayısı arasında çok fark var. Yani e, şu anda kurumda çalışan e, herhalde on yedi civarında diş hekim vardır. Ama serbest çalışan e, yaklaşık kırk beş civarında. Şimdi bu nedenle e, kurumlardaki artışın daha olması gerekir. Yani e, bu, bu daha çok işte batıya yönelmiş bu kurum çalışmaları. Bu açıdan e, merkezde toplam kırk beş ve ilçelerine dahil olmak üzere örneğin Siverek'te, e, Birecik'te, Hilvan'da, e, Ceylanpınar'da ve Yeni, e, Viranşehir'de olmak üzere toplam elli yedi diş hekim sayımız mevcuttur.
Peki hocam, siz diş hekimleri olarak, e, sahte diş hekimleri olarak biliyorsunuz günümüzde bayağı e, çoğalma görülüyor sahte diş hekimlerinde. Bu konuda ne tür bir çalışmanız var? E, nasıl, yani bu konunun üstesinden nasıl geleceksiniz?
Şimdi bizim mesleğimizin en büyük sorunlarından bir tanesi de e, sahte diş hekimliği dediğimiz, e, daha doğrusu dışarıdan yetişme veyahut da e, çantalarla dolaşan e, veyahut da daha önceden bir hekim yanında belli bir dönem çalışıp da tekrar ayrı, ayrılıp kendi başına bir muayene düzeni kuran kişiler en büyük sorundur bizim mesleğimizde. Çünkü e, biliyorsunuz diş hekimliği bir fakülte mezunu olması gerekir. Bir fakülte sonucu ancak bu diplomayı al, alıyordur ve bu diploma sonucunda ancak bu mesleği e, tamamıyla yapmak görevi kendisine verilmiştir. E, bu nedenle e, gerek Türkiye'de özellikle de e, bizim bölgelerimizde bu sahte diş hekimliği yapan e, sayısı e, bayağı fazla. E, gerçi yapılan bu son çalışmalarımızda bu biraz e, aza indirmişse de ama yine de e, sayı itibariyle vardır. Şimdi bu konuda bizim halkımız çok duyarlı olmalı. Yani kendi sağlığı açısından özellikle ehli olmayan, diploması olmayan kişilere gitmemelidir. Yani sağlığını bu işi e, belli bir diploması olan, yani belli bir eğitim ve öğretimi olan kişilere ancak gidip kendi sağlığını onlara teslim etmesi gerekir. Yani bir diploması olmayan, işte kulaktan duyma veya bir başkasının yanında belli bir dönem çalışarak e, elde eden bir mesleğe bir sağlık teslim edilmez. Ancak onun bir hekimliği vardır. Bir hekimliği elde ettikten sonra ancak sağlıkla uğraşması gerekir. Yani bu açıdan daha çok bizim halkımızın buna duyarlı olması gerekir.
Peki hocam, halkımız e, bu konuda şikayetlerini nereye başvuracak? Yani şikayetler nereye iletecekler?
Şimdi tabii yani bu sorun sadece diş hekimliğinin odasına bağlı bir sorun değil. Bu daha çok Sağlık Bakanlığı ve devleti ilgilendiren bir konu.
Evet.
Çünkü e, bizim kendimize ait bir diş, etli, diş hekimliği mevzuatı var.
Evet.
Bu mevzuatımıza baktığımızda bu çıkan bakanlığın vermiş olduğu bir mevzuat. E, ben isterseniz burada bir konuya hemen değineyim.
Evet hocam.
E, hem halkımızın bilgilenmesi açısından hem de o sahte diş hekimliği yapan kişileri açısından bana göre çok e, olumlu bir e, olay. Şimdi Sağlık Bakanlığı'nda e, zaman içerisinde genelde bu e, örnek olarak hemen hemen her yıl veya iki yılda bir ortalama olarak bütün valiliklere gönderilen bir yazı vardır. Bu yazıda şöyle deniliyor. İlgili valiliğe Sağlık Bakanlığı'ndan halkın ağız ve diş sağlığını olumsuz yönde etkileyen ve diş hekimi olmadığı halde hasta kabul, muayene ve tedavi eden kişilerle mevcut yasalar çerçevesinde mücadele hususunda genelgeler yayınlanmıştır. Ancak muhtelif şikayetlerin İl Sağlık Müdürlüğü'nce mücadelede yetersiz kalındığını ve e, bin iki yüz on dokuz sayılı Tebabet ve Şuabatı Sanatlarının tarzı icrasına dair kanunda değişiklik yapan üç bin beş yüz yetmiş beş sayılı kanun hükümlerinin uygulanmadığı anlaşılmıştır. Şimdi bizde üç bin beş yüz yetmiş beş sayılı var. O ne demek istiyor? Ona da birazdan değineceğim. Şimdi e,